Bak yine geldin aklıma. Bu gece de dertliyim. Dertliyim. Nedense bu gece de kafam dumanlı. Gözlerinde arardım ben aşkı sevdayı. Gidişinle bana dar ettin lan bu kahpe hayatı. Sana sesleniyorum ey sevgili. Başka sevgi limanlarında demen atarken hiç sızlamadım o yüreğin. Ya da ben gibi kaybolan o sevdanın arkasından hiç ağlamadım o gözlerin. Canımı aldın lan. Canımı aldın yetmedi. Bir de yok oluşunla öldürüyorsun beni. Lanet olsun lan. Kapılmam bir daha bu aşkın rüzgarına. Sevmem bir daha. Sevmem bir daha asla bu fani dünyada. Yalanmış usta. Hayat gibi o da yalanmış. Her şey gibi bizim aşkımız da meğersem yalanmış. Yalanmış. Baktığım o sokaklarda artık yoksun. Yoksun. Gezdiğim o parklarda yalnızım, kör olsun. Onu bana tanıtan, onu bana yazan, kadere değil de isyanım. Benim tek isyanım var bu hayatta. O da sadece gidişiydi be usta. Usta! Gidişiydi.